Bilimsel araştırma merkezleri. Bilimsel araştırma merkezleri özellikle doğa bilimlerinde, temel ve uygulamalı bilimlerde akademik araştırmaları geliştirmek, desteklemek, teşvik etmek amacıyla kuruluşlar, kurulan kuruluşlardır. TÜBİTAK, ülkemizde bilim ve teknolojiyi teşvik etmek, bunlara fon sağlamak, insanları bilime yönlendirmeyi amaçlamaktadır. Günümüzde, günümüz bünyesinde tıp, tarım, hayvancılık ve enerji teknolojileri, malzeme bilimi gibi farklı alanlarda araştırma ve geliştirme çalışmaları yürütülmektedir. Aselsan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme ve haberleşmede kullanılan cihaz teknolojisiyle ilgili çalışmalar yapmak amacıyla kurulmuştur. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na bağlı olan Aselsan, geliştirdiği ürünler ve teknolojik çözümlerle güvenliği ve barışı sağlama adına hizmet vermektedir. Aselsan, bilgi güvenliği, kriptodaki ve siber güvenlik alanlarında özgün milli çözümler oluşturarak kamu, askeri ve sivil sektörlerde gereksinimleri karşılamaya yönelik projeler geliştirmektedir. E S A, uzay araştırmaları gerçekleştirmek amacıyla kurulmuş uluslararası organizasyon, gezegenlerin ve ayın araştırması ile ilgili insanlı, insansız uzay uçuşları da çalışmaları arasındadır. Asil üye sayısı yirmi iki olan E S A'ya Türkiye resmi üye değildir. TAEK, ülkemizin bilimsel, teknik ve ekonomik alanlarda gelişimi için atom enerjisinden yararlanması amacıyla çalışmalar yapan kurumdur. Nükleer enerjinin ülke yararına kullanımını sağlamak, bu enerjinin kullanımından kaynaklanabilecek radyasyonun neden olabileceği zararlı etkilerden korunmak için gerekli olan ilke ve esasları belirlemek TAEK'in görevleri arasındadır. CERN, dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır. Yüksek enerjili parçacıkların hızlandırılması ve çarpıştırılması ile atom altı parçacıklar ve evrenin oluşumu hakkında araştırma yapmaktadır. NASA, A B D merkezli olarak kurulan NASA, uzay ve uzay projeleri alanında çeşitli çalışmalar yapmaktadır. Güneş sistemindeki insan aktivitesini sürdürmek, dünya ve evren hakkındaki bilimsel bilgiyi artırmak, havacılık araştırmalarında gelişmeyi sağlamak hedefleri arasındadır.